Evet Dilek Kahraman. Uzatmadan ifadeni bitir. Evet Dilek Kahraman.
Haç!
Kim hapşırdı?
Ben hakim bey.
Çok yaşa.
Sağ ol.
Dilek Hanım, seni dinliyorum. Dilek Hanım, ifadenizi bitirin.
Şimdi efendim ben aslında
Arzu Hanım, bakın ellerim titriyor. Ellerim titriyor. Ya nedir bu sizin ailenizin derdi?
tek bir şey söyleyecektim.
Ha söyle, ben de onu bekliyorum.
Şimdi tabii ilk an söyleyeceğim, belki kulağınıza biraz saçma gelecek ama ben bir bakış yakaladım. Siz hiç yerli dizi seyretmiyorsunuz değil mi?
Hayır.
Şimdi o yerli dizilerde şöyle bir bakış vardır. Bakışını. Dın. Dın. Dadan.
Mübaşir, ata bu kadını dışarı.
Ama hakim bey ben...
Evet, davalı tanıklarına geçelim.
Yıllarca hep gol yedim hakim bey. Bir kere de gol atayım dedim, hakem offside verdi. Söyleyin, yine mi offside hakim bey, yine mi offside?
Evet, offside. Hatta bir de üstüne kırmızı kart. Onu bırak, bunu at dışarı mübaşir.
Ama hakim bey faul var.
Hay Allah'ım, sen bana sabır ver.
Gaffur, Gaffur sevgilim bir şey söylesene tatlım. Ama Gaffur aşk olsun. Ben seni sevdim, sana yıllarca emek verdim, senin şu yaptığına bak. Ha, el alemin tebeşiri beni dışarı çıkarsın kelle paça. Sen burada böyle otur mıh gibi. Ha, aşk olsun, sana verdiğim yıllara yanarım, yıllara. Evet hakim bey, bütün duyduklarınız doğru. Aynen dediğim gibi bu Gaffur Tekke benim uzatmalı sevgilimdir.
Arzu!
Hayır sen sus abla, hiç karışma. Bu sırrı artık açıklayacağım. Gaffur Tekke'nin çocuğunu taşıyorum.
Bir yanlışlık var hakim bey. Ben bu kadına elimi sürmedim.
Ha, elini sürmedin de bu babalık testi değil de ne peki?
Bu karşı kebapçının menüsü.
O zaman bana 2 tane 1,5 Adana söyle. Ne de olsa çift canlıyım.
Yeter be, yeter! Ben böyle rezillik görmedim. Mahkemeye hakaretten ikinizi de içeri attıracağım. Mübaşir, çıkar bunları dışarı.
Gaffurcuğum, itiraf etsin o gece birlikte olduğumuzu.
Kadın sen manyak mısın be?
Manyağım, evet, aşkından manyak oldum.
Mübaşir!
Aşkım itiraf etsin o gece birlikte olduğumuzu. Hatta yanımızda bu adam da vardı.
Yalan. Sabaha kadar ben Sacide Hanım'la birlikteydim.
Ne? Ne diyor lan bu? Değil! Bittin ulan sahilde sen bittin!
Oh iyi be. Sen sabaha kadar şu aşifteyle birlikte ol. Ondan sonra da...
Yok, bu kadınla hayatımda bir kere karşılaştım. Onda da bana çarptı.
İyi. Ben de bu odunla hiç birlikte olmadım o zaman.
Ayıp ediyorsun yenge ama ha. Sen demiyor muydun? Gafur'un bir tongaya düşüreyim, içeri tıktırayım, ondan sonra seni krallar gibi yaşatacağım diyordun ya.
Bittiniz ulan! Bittiniz ulan siz! Bittiniz ulan siz!
Yeter! Yeter ulan yeter!
Söyleyin bakalım hakim bey, bu da mı offside?
Bu sefer gol. Ama kendi kalene gol. Güvenlik çağırın!